Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Şimdi sizlerle iki bin yirmi dört L G S matematik sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir kenar uzunluğu x artı iki santimetre olan karenin çevresinin uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi sormuş. Karenin dört kenarı vardır ve hepsi birbirine eşittir. dört çarpı x artı iki yapacağız. Buradan da dört x artı sekiz gelecek. dördü dağıttık. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayacak olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile altmış yıllık süreçte yirmi bir çarpı on üzeri sekiz ton karbon emisyonu engellenecektir. Buna göre Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin tam kapasiteyle çalıştığında bir yılda engelleyeceği karbon emisyonunun kilogram cinsinden bilimsel gösterimi hangisidir diyor. altmış yılda bu kadar tonmuş arkadaşlar. Bir yıldayı soruyor. Yani bir yılı bulmak için yirmi bir çarpı on üzeri sekiz tonu öncelikle zaten bir kilograma çevirelim. Çünkü sonuç kilogram soruyor. Bir ton da bin gram kilogramdır. Yani on üzeri üç kilogramdır. Çarpı on üzeri üç yaptım. Ve bunu da şu an yapmam gereken şey altmışa bölmek bir yılı bulmak için. Hemen şurayı düzenleyelim. yirmi bir çarpı on üzeri on bir bölü altmış ya da altı çarpı on üzeri bir diyelim. Eşittir. Şurayı yirmi bir bölü altı çarpı on üzeri on diye yazalım. yirmi biri altıya böleceğiz arkadaşlar ondalık olarak bulmak için. üç kere var on sekiz, otuz virgül üç buçuk oldu. üç buçuk çarpı on üzeri on. Zaten direkt bilimsel bir şekilde oldu. Hemen üçüncü soruya geçelim. Hangisi bir irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayı kök dışına çıkamayan sayılar. Zaten şu tam sayı. Bunu rasyonele çevirebiliyorum. E, bu da yüz kırk dört bölü yüzdür ve dışarıya çıkabilen bir sayı on iki bölü on diye ama bunu hiçbir şekilde dışarı çıkaramıyorum. İrrasyoneldir. İşlemin sonucu diyor. Burası üç çarpı yüz yirmi birdir. Yani on bir kök üç dedim. Burası yirmi beş çarpı üçtür. beş kök üç dedim. Kök yirmi yedide üç çarpı dokuzdur. dokuzu dışarı üç diye çıkardım. Eksi var arada. on birden beş çıktı. altı, altıdan üç çıktı. üç kök üç cevabını bulduk. Beşinci soruya bakalım. Ya küçültmem gerekecek. Kareli zeminde verilen sütun grafiğinde bir müzeyi belirli bir günün farklı saatlerini ziyaret eden kişi sayısı gösterilmiş. Tamam. Verilen saatlerde müzeyi ziyaret eden kişi sayısını gösteren tablo hangisi olabilir? Arkadaşlar şuradaki bir birime mesela x deyin. Saat onda üç x kişi. Burada beş x kişi. Burada altı x kişi. Burada beş x kişi. Burada da dört x kişi olması gerekiyor. Ee, hemen bakalım. üçe bölünen bir şey olması lazım. Şunları eledim.
B şıkkını desem x'in on olması lazım. elli, altmış, elli, kırk. Direkt Bursa olarak bulduk. Yani x'i on kabul etmiş. sekiz, altıncı sorudayım. Eskimiş kısımları verilmiş, tamir edilmesi için kareli zemin üzerinde simetri doğrusuyla birlikte aşağıdaki gibi modellenmiş. Ee, eskimiş kısımlar tamam. Beyaz dikdörtgenseller bölgelerde oluşan görüntülerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. O zaman hemen bir bakalım. Şıklardan gidelim tabii ki buna. Şunu tamamlamak için şu lazım. Yani şu B'yi deniyorum. En kolay o geldi gözüme. Şöyle burası üç, burası dört gitmeli. Yani bu B buraya oturuyor. Tamam, bu uygun. Ee, şu galiba şunun için yapılmış bir şey. Bir bakalım uyuyor mu? Burada bir kere şunun simetriği şu şeklin aynısı olmak zorunda. Böyle tamamlandı. bir, iki, üç birim geldi. Sonra burası da bunun tam tersi. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da oldu. C şıkkı. Şunu sanki şuraya tamamlamış gibi bir deneyelim bakalım. Şöyle ilerledi. Bakalım burada iki var. iki olmalı. Şurası da bir, iki, üç, dört çapraz. İkisi burada. İkisi de böyle geldi. Tamam, şu kısmı orayı tamamladı. Peki şu devamındaki kısım aynen bunun simetriği. Bak şunun bu da oldu. Bu olmuyor. Niye olmuyor peki? Normalde şurayı sarıyla tamamlaması gerekiyordu ama araya bir mavi katmış. O da olmadı. Yedinci sorudayım. Kenarların uzunlukları üç x santimetre olan kare şeklindeki beyaz ve mavi kartonlar üst üste çakıştırıldıktan sonra mavi karton sabit kalmak şartıyla beyaz karton bir santim yukarı ve bir santim sola ötelenerek aşağıdaki şekil oluşturulmuştur diyor. Buna göre şekilde görünen mavi bölgenin alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade <coughs> aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurası zaten üç x, burası da üç x. Bu bir santim yukarı çıktığı için şurası bir birim. Aynı şekilde burası da sola kaydığı için bir birim. Bunu mesela ayırarak yapabilirsiniz ya da tüm alandan çıkararak. Mesela nasıl çıkaracağız? Şuradaki beyaz kısmın kenar uzunlukları normalde üç x iken bir yukarı kaydığı için üç x eksi bir oldu. Burası da üç x eksi bir. E, tüm alan, tüm mavinin alanı şurası normalde dokuz x kare üç x çarpı üç x'ten çıkaracağım. Neyi? üç x eksi birin, yani şurada kalan beyaz bölgenin alanını çıkarıyorum. Geriye maviyi bulalım diye. O zaman dokuz x kare eksi, şurayı açıyorum. dokuz x kare eksi altı x artı bir. Eksiyi dağıttım. dokuz x kare eksi dokuz x kare artı altı x eksi bir. Bunlar gitti. altı x eksi bir olarak buldum.
Gülsüm'ün kırmızı, yeşil ve mavi kalemlerin uzunluklarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiş. Gülsüm birer adet kırmızı, yeşil ve mavi kalemi uç uca eklediğinde bu kalemlerin toplam uzunluğu elli altı virgül bir olmaktaymış. Buna göre kırmızı kalemin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi kırmızıya x diyelim, en küçük o gözüküyor. Yeşil bundan iki virgül sekiz daha fazla. Yeşile x artı iki virgül sekiz dedim. Mavi de bundan beş virgül iki fazla. O zaman x artı iki virgül sekize beş virgül iki eklediğimde x artı sekiz oldu. Kırmızı x, yeşil x artı iki virgül sekiz, mavi de x artı sekiz. Buranın toplamı da elli altı virgül birmiş. Burada ne oldu? üç x artı on virgül sekiz. Hemen üç x'i bulmak için elli altı virgül birden on virgül sekize çıkaralım. kırk beş virgül üçmüş. üç x eşittir kırk beş virgül üç. Her tarafı üçe böldüğümde x'i de on beş virgül bir buldum. Zaten kırmızıya x demiştim ve onu sordu. Bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı birer adetlerinin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiş. Bu mağazada bu ürünlerin satışından toplam on iki bin T L'den az gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır diyor. Şimdi pantolondan kazandığım parayı bulmak için yirmi çarpı iki yüz kırk yaptım. Artı gömlekten kazandığım parayı bulmak için de x çarpı yüz seksen yaptım ve bu x'in toplamı on iki bin liradan azmış. Hemen bu iş, işlemi yapacağız. Şurayı çarptığım zaman dört bin sekiz yüz artı yüz seksen x küçüktür on iki bin. dört bin sekiz yüzü karşıya atıyorum. Ee, çıkardığım zaman ne olacak? Hemen çıkaralım şurada. on iki binden dört bin sekiz yüzü çıkardım. Ee, yedi bin iki yüz. Şu sıfırlar gitsin. Her tarafı on sekize bölelim. on sekize bölmede x kırktan küçük çıkacak. Alabileceği en büyük değer otuz dokuz olur. Bir bahçeyi ilaçlamak için bir depo ilaç kullanılmıştır. İlaçlama başladığı andan itibaren depodaki ilaç miktarı ile zaman arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Bu bahçe depodaki ilacın tamamını kullanarak beş saatte ilaçlanmıştır. Buna göre başlangıçta depoda bulunan ilaç miktarı kaç litredir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şurası iki saat. Dakikayı çevirdim. Bu adam beş saat kullanmış ve bitmiş. Demek ki bak normalde ikinci saatte doksan kalmıştı, beşinci saatte bitmiş. Demek ki şu aradaki üç saatlik zaman diliminde doksan litre ilacı kullanmış. E, o zaman beş saat toplam ilaçlama süren ne kadar ilaç vardır? Bu bunun otuz katı, bu da bunun otuz katı, yüz elli litre ilaç vardır dedim.
Bir televizyonun ses seviyesi ile ses göstergesi arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir. Bu ilişkide ses seviyesini gösteren sayı tam kare ise karekök değeri, tam kare değilse karekök değerinin en yakın olduğu sayı değeri. Hoparlör tam sembolünün yanındaki çizgi sayısı ile gösterilmiştir. Televizyon ses göstergesi bu iken demiş. Yani üçgen ses seviyesi en fazla kaçtır? Yani aslında üçe yakın en büyük sayıyı soruyor. dokuz üçtür. Şimdi kök dört ikidir. Kök on altı dörttür. Şimdi arkadaşlar bunun tam ortasındakiler de buradakiler kök dokuza yakın. Yine aynı şekilde tam ortasındakiler buradakiler buna yakın. Ee, o zaman dokuz ile on altının arasındaki sayıları bir yazalım bakalım. Büyüğü sorduğu için şuraya hiç bakmayacağım. on üç, on dört, on beş, on altı. dokuz ile on altının arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı var. Tam ortadan böldüm. En yakın olan dokuza yani kök üç, kök dokuza yani üçe on iki olmuş oldu. Doruk Pergel yardımıyla aşağıda verilen A B C üçgeninin kenarlarıyla açılar arasındaki ilişkiyi bulmak istiyor. Doruk Pergel'i A B kenarının uzunluğu kadar açarak, A B'nin uzunluğu kadar açarak A merkezi kırmızı yayını, çember yayını, B merkezi mavi çember yayını, C merkezi siyah çember yayını çiziyormuş. Arkadaşlar şuraya koydu pergeli. A noktasına birinciye bakıyoruz. Kırmızı çember yayını çizmek istedi. Tamam. Burası A B uzunluğu zaten. Sonra B'ye koyarak mavi çizmeye çalışıyor. Daha kısa oluyor. Demek ki B C A B'den büyükmüş. Sonra getirdi C'ye koyup siyaha bakıyor. E, o zaman A C de küçükmüş A B'den. Şimdi bunları sıraladığım zaman B C A B'den büyük, A B de A C'den büyük oldu. B C dediğim yeri gören açı A açısı, A B dediğim yeri gören C açısı, A C'yi gören de B açısıdır. E, o zaman açıyla kenar doğru orantılı olduğu için, e, en büyük açı A, C, B şeklinde gidiyor. O da Denizli şıkkı. Şimdi geldik on üçüncü soruya. Uzunluğu sekiz yüz metre olan doğrusal bir koşu parkurunda A noktasından başlayıp parkur boyunca koşarak B noktasına ulaştıktan sonra A noktasına geri dönmek bir tur sayılmaktaymış. Tamam, demek ki benim bir turum git gel bin altı yüz metre. Şimdi bu parkurda ikinci turu koşan Efe bu turu tamamlamadan durduğunda A noktasına uzaklığı on metreden fazlaymış. Ve bu parkurda toplam x metre koştuğuna göre x'in alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrularının hangisinde gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle yapalım. Sanki ikinci turu bitiyormuş gibi. Yani sekiz yüz gitti. sekiz yüz döndü bin altı yüz. Sonra sekiz yüz bir daha gitti.
iki bin dört yüz. Sonra bir sekiz yüz daha geldi. üç bin iki yüz de normalde ikinci turu bitecekti. Sanki bitmeye yakın on metreden fazla kalmış gibi düşünelim. Yani normalde bitmesi için on metresi olsaydı eğer üç bin yüz doksan kalacaktı uzunluğu, ama ondan fazla kaldığı için üç bin yüz doksandan küçük olmak zorunda, üç bin yüz doksanı alamıyorum. Bunu eledim. Bunu da eledim. Sonra dedim ki sekiz yüz gitti, sekiz yüz geldi. Şu an birinci turunu tamamladı, bin altı yüz. İkinci tura başlamış gibi düşünelim. Sanki on daha gitti, yani bin altı yüz on olmuş gibi düşünelim. Ama ondan fazlaysa bin altı yüz onu geçmesi lazım. bin altı yüz on dahil olamaz. O yüzden A şıkkı. Her birinin hacmi on iki bin santimetre küp olan dik dairesel silindir şeklindeki üç adet ahşap parça taban yüzeylerinden yapıştırılarak yüksekliği yetmiş santim olan aşağıdaki gibi bir tabure yapılmış. Taburenin alt ve üstteki parçaları özdeş ve her birinin yüksekliği ortadaki parçanın yüksekliğinin beşte biriymiş. Verilenlere göre en üstteki parçanın taban yarıçapının uzunluğunun ortadaki parçanın taban yarıçapının uzunluğuna oranı kaçtır diyor. Şimdi ortadaki parçanın yüksekliğine beş x dedim. Bunların yüksekliklerine de x dedim. E o zaman toplamları bak. Hepsini burada yazmış. İki tane küçük, yani iki x ile beş x'i toplayıp yetmiş bulmuş. E, x buradan on gelecek. Yani bunların yükseklikleri on, bunun yüksekliği elli oldu. E, yarı çapların oranını soruyor. Biz hacimlerin de on iki bin olduğunu biliyoruz. Şimdi mesela şunun hacmine bakalım. Hacim dediğimiz şey taban alanı çarpı yükseklik. Pi'yi üç aldık. R kare dedik. H'ı da on. Ve bu da on iki binmiş. Buradan R kare çarpı otuz, on iki bin. R kare eşittir. Şurayı bölelim her tarafı otuza dört yüz. R'de ne geldi? yirmi. Aynı şeyi şu büyük içinde yapalım. Pi R kare H, taban alanı çarpı yükseklik on iki bin. üç R kare, bunun H'ını elli bulduk. on iki binmiş. R kare çarpı yüz elli on iki bin. Şimdi şu her tarafı yüz elliye böleceğim. Sıfırlar gitsin. R kare yüz yirmiyi beşe bölsem, on beşe bölsem sekiz, seksen oldu. Yani R de buradan kök seksenden ne geldi? dört kök beş. Bize diyor ki en üstteki parçanın taban yarıçapının, yani yirminin ortadaki parçanın taban yarıçapı yani dört kök beşe oranı. Buradan da her tarafı şunu sadeleştirelim. beş bölü kök beş oldu. Payda da kök sevmiyoruz. Gerçi şıklar köklüymüş. Direkt Denizli.
Kenarlarının uzunlukları iki üzeri beş ve iki üzeri altı santim olan on adet mavi özdeş dikdörtgenin kenarları aşağıdaki gibi çakıştırılarak A B C D dikdörtgeni oluşturulmuş. Buna göre A B C D dikdörtgenin içinde kalan sarı renkli dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Şu uzunlukta ne var? Ee, normalde tam olsaydı, şu olmasaydı bir, iki, üç tane iki üzeri altı olacaktı. Ama ne var? Bir tane eksi, şurada çarpı var. Şurası yani iki üzeri beş. Bu uzun kenar. Şimdi burayı birazcık düzenlemek istesem, üç çarpı iki üzeri beş parantezine alsam, üç çarpı iki eksi bir. Yani iki üzeri beş parantezinden altı çarpı eksi birden beş geldi. Yani uzun kenarım şurası beş çarpı iki üzeri beş çıktı. Kısa kenarı hesaplayalım. Burada iki tane tam var normalde. Yani iki tane iki üzeri altı var. Ama bir tane de şu burayı azaltmış, şu uzun kenarı. Yani eksi iki üzeri beş. Yine iki üzeri beş parantezini alsam buradan iki çarpı iki çarpı eksi bir oldu. Yani iki üzeri beş e, çarpı üç gelmiş oldu. Yani üç tane iki üzeri beş geldi uzun kenarda. E bize neyi soruyor? Çevreyi soruyor. Çevre dediğim kısayla uzun topladım sekiz tane iki üzeri beş. Bundan da iki tane var. on altı tane iki üzeri beş. Bu da iki üzeri dokuz gelir. Çünkü şu iki üzeri dörttür. on altıya geldim. Her birinin kütlesi dört gram olan mavi ve her birinin kütlesi yirmi sekiz gram olan sarı bilyelerden yeterli sayıda vardır. Bu bilyelerin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazladır. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A torbasında otuz altı gram, her bir B torbasında ise altmış gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiş. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşitmiş. Buna göre başlangıçtaki toplam bilye sayısı en az kaçtır? Şimdi burada otuz altı gram yapmak istiyorsam ve en az sayıda bilye kullanmak istiyorsam arkadaşlar, bir tane sarı kullanırım yirmi sekiz. Bir tane mavi koydum otuz iki. Bir mavi daha koydum. Yani burada üç bilye var otuz altı gramda. Geldim buna. Bunun içinde iki tane yirmi sekiz kullandım. elli altı. Bir tane de mavi kullandım. Buradan da altmış geldi. Yine üç bilye koymuş oldum en az. Şimdi otuz altı ile altmışın eşitlenmesi gerekiyor. O zaman otuz altı ile altmışın bana ekoku lazım. Bunların ekoku da yüz seksen gelir. Ama yüz seksen yüz seksen olsaydı eğer toplamları yedi yüzü geçemiyor. O zaman bir katına gidelim. Yani üç yüz altmış üç yüz altmış yapalım. Sonra, e, şu an yedi yüz yirmi oldu ve geçti. Peki şöyle yapalım. üç yüz altmışta otuz altı gramdan kaç tane var? on tane. Peki bu onun içinde üçer tane bilye var. Yani buradan otuz bilye geldi. Aynı şeyi burada da yapalım. üç yüz altmış gramda kaç tane altmış gramlık torba var? on tane.
altı tane. E, her biri de de üç tane zaten bilye var. altı çarpı üçten buradan da on sekiz tane bilye geldi. Bunun ikisinin toplamı en az kırk sekiz olmuş oldu. Her birinin dikdörtgen şeklindeki ön yüzünün alanı yüz otuz beş santimetre kare olan beş adet özdeş çekmece aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde C B'nin eğimi üç bölü dörtmüş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunlara ben üç x dedim. O zaman dikey uzunluk on iki x oldu. Eğimin dört olması için de yatay uzunluğun on altı x olması lazım. Sonra on iki, on altı, üç, dört, beş üçgeninden burası da yirmi x oldu. Yani şunlar yirmi x'miş. E zaten bir tanesinin alanı yüz otuz beş. Yani şunun alanı yirmi x çarpı üç x'ten altmış x kare. E altmış x kare de yüz otuz beşmiş. X kareyi bulmam lazım. yüz otuz beş bölü altmış. Her tarafı on beş ile sadeleştirdim. dokuz bölü dört. X de buradan üç bölü iki geldi. Bize neyi soruyor? A ve B'yi. Uzaklığı. Şurası zaten yirmi x. Bir de on altı x ekleniyor. otuz altı x'i soruyor. E, otuz altı çarpı üç bölü ikiden burası da elli dört olarak geldi. Yukarıdaki kare zeminde K L M N karesi verilmiştir. Bir hareketli şekildeki A noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek B noktasına ulaştığında A K B üçgeni oluşmuştur. Daha sonra bu hareketli B noktasından doğrusal bir yol izleyerek M L kenarı üzerindeki bir noktaya ulaştığında oluşan üçgen A K B üçgeni ile benzerdir. Buna göre A noktasından harekete başlayan bu hareketlinin aldığı toplam yolun uzunluğu en az kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar burada bir üçe dört oranı var. Bu adam zaten M L'ye ulaşacak. O zaman M L'ye ulaştığı zaman rastgele bir üçgen çizdiğimizde burası üçgenin bir kenarı olacak zaten. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki birimlik. Peki biz şöyle yapsak, en az dediği için aslında bu on iki sanki bu oluşan üçgenin uzun kenarı gibi düşünelim. Bu üçgenin uzun kenarı da dört ya. Bu bunun üç katı oldu. O zaman kısa kenarın da bunun üç katı, yani dokuz birim olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Demek ki şöyle gelmiş. Burası dokuz birim. E bu uzunlukta dokuz, on iki, üç, dört, beş üçgeninden on beş olarak. E, ama bize A'dan harekete başlayan bu hareketlinin toplam yolunu sormuş. Şimdi üç, dört, beşten şu uzunluk beş gelecek. beş, on beş daha toplam yirmi yol almış olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz sayılarından her biri bir kutucuğa bir sayı gelecek şekilde dokuz özdeş kutucuktan oluşan aşağıdaki tabloya yazıldıktan sonra bu kutucuklar, kutucuklardan bazıları şekildeki gibi mavi kartlarla kapatılmıştır. Bu tablonun birinci satırından rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının üçten küçük olma olasılığı üçten büyük olma olasılığından daha fazladır.
Üçüncü satırından rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığından daha azdır. Buna göre tablonun ikinci satırındaki mavi kartlarla kapatılmış sayıların toplamı kaçtır? Şimdi buranın tek sayı olma olasılığı daha azsa şu kesin çifttir diyorum. Şimdi bir kere bir sayılarımı yazmış zaten. dördü kullanmış, beş kullanılmış, yedi kullanılmış, altı kullanılmış. Burası kesin çift. Birinci satırdakilerin seçilen bir kutucuğun üçten küçük olma olasılığı üçten büyük olmasından daha fazla. O zaman şu ikisi kesinlikle üçten küçük. Demek ki biri bir, biri iki olabilir. bir ile iki gitti. Bu kesin çiftse o zaman burası da kesinlikle sekiz. Çünkü bir tane çiftim kaldı. E buraya da ne geldi? üç ve dokuz. O zaman ikinci satırdaki mavi kartların toplamı on iki olmuş oldu. Aşağıda uzunluğu yedi birim, genişliği iki birim olan dikdörtgen şeklinde bir yol modellenmiştir. E A'nın uzunluğu üç birimdir. Tamam, bu modele göre A noktasına bir adet tabela yerleştirilmiş. B C üzerindeki bir noktaya bir adet tabela yerleştirilecekmiş. Bu noktanın A noktasına olan uzaklığı birim cinsinden doğal sayı olacak. B ile C arasında kaç farklı noktaya yerleştirilebilir tabela demiş. Şimdi bir kere kesinlikle şuraya bir tane yerleşir. Şurası iki birim olur. C'ye yerleştirilseydi eğer şu uzunluk ne olacaktı? Şurası dört. Ee, bu Pisagor yapacağız. dördün karesi on altı, ikinin karesi dört, topladık yirmi, iki kök beş. Yani aslında kök yirmiden ikiye kadar olan sayılar şurada gelebilir. Tam sayılar. Kök iki, ikiye olan kadar sayılar, yani kök dört. Burada ne var? Kök dokuz var. Kök on altı var. Yani hem kök dokuz uzaklığına uzaklığı hem de kök on altı uzaklığı olabilir. Aynı şeyi buradan da yapalım. Şurası da tam olsaydı eğer, yani Pisagor yapsaydık dört, dokuz, kök on üç gelecekti. Ama bunu alamam, tam değil. Şunu da alamıyorum çünkü. Kök on üçten küçük, buraya kök dört arasında kök dokuz var. Yani üç. E ne oldu? bir, iki, üç. Bir de zaten başta şunu koyduk. dört tane noktaya koyabildik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni desteklemeyi